Tamam, displacement'ın etkisini şu anda görüyorum. Şöyle yaptım. Değerim displacement'a 3. Ama ben bunu buradan 3 yapacağıma arkadaşlar, buradan bunu arttırıp render'ı yoracağıma bitmap'in içine gelirim. Ne demiştik? Eğer sönük bir map'imiz varsa elimizde bunu daha fazla canlandırmak ve etkisini arttırmak için RGB level'ı arttırırdık. 1'i direkt 2 yapacağım. Bu fazla olabilir belki ama yine de görmek istiyorum. Evet, epey bir fazla oldu. Şu an artık bu kadar bir doku istemem. Önce şöyle yapacağım. 2 değerimi 1.5'a çektim. Yarı yarıya düşürdüm. Ve displacement'ın içerisindeki max level'ımı da 2'ye çektim. Tamam, daha iyi. Şimdi bakın şu yukarıdaki gölgenin iz düşümünü görüyorsunuz. Burası böyle bir değişti. Bakın düz görünmüyor. Buradan da displacement'ın etkisini görebiliyorum. Bump'ta bunu göremezsiniz. Displacement'a ne demiştik? Geometriyi değiştirir. Buradan da geometrinin değiştiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Buradaki iz düşümü düz görünmüyor, yamuk görünüyor. Bu daha fazla derinlik, daha fazla gerçeklik anlamına gelir.